Yeni bir haftadan herkese merhaba. Bu videoda Spor Toto 45. hafta için banko tercihlerimi, oluşturduğum kuponumu ve özellikle aşırı yüklenilen, sürprize açık maçları detaylı şekilde analiz edeceğiz. İstatistiklerle desteklenen tahminler, form durumları ve maç önü kritik bilgilerle karşınızdayım. Kuponunuzu yapmadan önce mutlaka sonuna kadar izleyin. Çünkü bazı karşılaşmalarda ciddi yanılgılar var. Şimdi gelin, hem kazandıracak maçlara bakalım, hem de riskli tercihlere dikkat çekelim. Haftanın ilk bankosu Bayern Münih. Rakibi karşısında kadro kalitesi, oyun disiplini ve skor üretme gücüyle net bir şekilde öne çıkıyor. Bu tarz eşleşmelerde Bayern maçın temposunu ilk dakikalardan itibaren eline alıyor ve rakibine nefes aldırmıyor. Kalite farkının belirleyici olacağı bu karşılaşmada maç sonu bir seçimi gönül rahatlığıyla işaretlenebilir. İkinci bankomuz Botafogo. Son haftalarda form düzeyini yukarı taşıyan takım oyunu iki yönlü oynama becerisiyle dikkat çekiyor. Rakibi zaman zaman dirençli görüntü verse de Botafogo'nun bu maçı kazanacak tecrübeye ve dengeyi bozacak ayaklara sahip olduğu ortada. Bankolar arasında maç sonu bir seçimiyle güvenle yer alabilir. Üçüncü bankoda Inter Turku'yu değerlendiriyoruz. Oyun disiplinleri, hücum geçişlerindeki hızları ve savunmada verdikleri güven onları bir adım öne taşıyor. Rakibi karşısında oyunun her anında kontrolü ellerinde tutabilecek bir yapıya sahipler. Form olarak da daha üst seviyedeler. Bu nedenle maç sonu bir tercihi burada en doğru seçim. Dördüncü tercihimiz Helsinki galibiyeti yönünde. Genel oyun yapısı, bireysel kalite ve son haftalardaki istikrarlı performanslarıyla rakibine göre net şekilde üstün konumdalar. Bu tür eşleşmelerde oyunun yönünü belirleyen taraf olmaları sürpriz değil. Maç sonu iki tercihi burada kuponlara eklenmesi gereken sağlam bir tercih. Son bankomuz Vissel Kobe. Takım olarak hızlı oynuyor, rakip savunmaları hataya zorluyor ve özellikle son bölümlerde oyunu tamamen lehine çevirebiliyor. Rakibinin savunma zaaflarını değerlendirebilecek çok sayıda alternatif opsiyona sahipler. Oyun üstünlüğü bu karşılaşmada belirleyici olabilir. Bu nedenle maç sonu bir, net bir banko olarak öne çıkıyor. Bu hafta analiz ettiğimiz 5 maç hem istatistiksel olarak hem de form durumu bakımından kuponların en sağlam taşları arasında yer alıyor. Bayern Münih, Botafogo, Inter Turku, Helsinki ve Vissel Kobe gibi takımlar net favori olarak öne çıkıyor.
Ancak burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Bu maçlara haftanın genelinde ciddi şekilde aşırı yüklenme var. Aşırı yüklenilen maçlar kağıt üzerinde ne kadar sağlam görünürse görünsün, zaman zaman sürprize açık hale gelebiliyor. Çünkü sistemdeki para akışları, oran değişimleri ve kamuoyunun beklentisi özellikle bu tarz favorili karşılaşmalarda beklenmedik sonuçları tetikleyebiliyor. Bu durum banko olarak görülen maçların bazen ters köşe yapmasına neden olabiliyor. Bu nedenle bu 5 karşılaşma her ne kadar haftanın en güçlü maçları gibi dursa da özellikle risk yönetimi açısından çifte şanslı veya korumalı şekilde değerlendirilmesi gereken karşılaşmalar olarak dikkat çekiyor. Kuponların bu 5 maç üzerine yoğunlaştığı görülüyor ve bu, herkesin bildiği sonuç gelmez ihtimalini beraberinde getiriyor. Özellikle sistem kuponlarında ya da büyük oynamayı düşünenler için bu maçlara tek yön değil, alternatif seçeneklerle yaklaşmak, sürpriz gelirse hem zararı azaltmak hem de değeri artırmak açısından çok daha sağlıklı olacaktır. Favorilerin hepsinin aynı anda kazanması kağıt üstünde kolay gözükse de, pratikte işler çoğu zaman farklı ilerliyor. Unutmayın, banko demek %100 demek değil. Bu maçlar yüksek olasılıklı tercihlerdir ama Spor Toto'da yüksek olasılık bazen en büyük yanılgıdır. Kazanmanın yolu riskleri tanımaktan ve ona göre hamle yapmaktan geçiyor. 45. haftada oynadığım benim kuponum birinci maç El Ahly Inter Miami 0-2. İkinci maç Bayern Münih Auckland 1. Üçüncü maç Paris Saint-Germain Atletico Madrid 1-2. Dördüncü maç Palmeiras Porto 0-2. Beşinci maç Botafogo Seattle Sounders 1. Altıncı maç Inter Turku Haka 1. Yedinci maç Oulu Helsinki 2. Sekizinci maç Kuopion Tampere 1-0. Dokuzuncu maç Gimcheon Sangmu Pohang Steelers 1-2. 10. maç Jeju United Daegu 1. 11. maç Suwon City Anyang 1-0. 12. maç Niigata Yokohama Marinos 1-0. 13. maç Tokyo Verdy Kashiwa 0-2. 14. maç Vissel Kobe Nagoya 1. 15. maç Shimizu Gamba Osaka 1-2.
45. Haftada oynadığım alternatif kuponum. Birinci maç El Ahly Inter Miami. Maç sonu 0-2. İkinci maç Bayern Münih Auckland. Maç sonu 1. Üçüncü maç Paris Saint-Germain Atletico Madrid. Maç sonu 1-2. Dördüncü maç Palmeiras Porto 0-2. Beşinci maç Botafogo Seattle Sounders 1. Altıncı maç Inter Turku HK 1. Yedinci maç Oulu Helsinki 2. Sekizinci maç Kuopion Tampere 1-0. Dokuzuncu maç Gimcheon Sangmu Pohang Steelers 1-2. 10. Maç Jeju United. Maç sonu Daegu 1-2. 11. Maç Suwon City Anyang. Maç sonu 1-0-2. 12. Maç Niigata Yokohama Marinos. Maç sonu 1-0. 13. Maç Tokyo Verdy Kashiwa. Maç sonu 0-2. 14. Maç Vissel Kobe Nagoya. Maç sonu 1-2. 15. Maç Shimizu Gamba Osaka. Maç sonu 1-0.